Alo.
Neredesin?
Ertan'ın villasında.
Bici'yi duydun mu?
Evet, Burak'ı vurmuş.
Sonra da bir iş adamını öldürdü. Polis onu arıyor. Biz de arıyoruz.
Benden ne istiyorsunuz?
Ertan'a yakın dur. Ağzını ara. Belki bir şey biliyordur.
Tamam, elimden geleni yaparım.
Fazlasını yap Gökhan. Burak içeride can çekişiyor. İsmet Baba için önemli bu iş.
Tamam.
Tamam tamam. Uçağın kirası, senin paran falan kaça patlar bize? 1 milyon. İyi tamam anlaştık. Sen ayarlamaları yap, beni ara.
Abi Bici ortalığı fena karıştırmış galiba.
Ya sorma gerizekalı. Bir tane adam öldürdü, arkasında tanık bıraktı. Şimdi polisten kaçıyor deli gibi.
Nereye kaçabilir ki?
Niye merak ediyorsun? Gidip polise mi ihbar edeceksin? Aslında bir güzel satardım da bütün parasını aldım. Şimdi yurt dışı kaçışlarını ayarlıyorum.
İyi yapıyorsun abi.
Sen niye geldin?
Öyle bir uğradım abi. Son gemi baskınından sonra boş boş oturur olduk.
Merak etme, bir iki gün arayıp haber vereceğim. Bizim şirkette boş durulmaz. Gökhan unutma.
İzninle abi. Saygılar.
Ertan şerefsizi de bir türlü aramadı. Heh. İtihan, çomağı hazırla. Ertan, bana güzel haberler ver.
Neredesin?
Bir arkadaşın otelde saklanıyorum.
İyi. Akşama kadar çıkma oradan sakın. Arkadaş uçağıyla pasaportu akşam halledebilecek anca.
Ertan akşama kadar bekleyemem. Polis her yerde beni arıyor.
Vallahi bekleyemezsen git teslim ol o zaman Bici. Allah Allah. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur.
Tamam tamam, bekleyeceğim.
Ha bu arada bu iş sana 1 milyon liraya patladı, haberin olsun.
Ne? 1 milyon mu? Ertan bütün paramı sana verdim biliyorsun.
Vallahi ayarlamaları yapacak olan arkadaş nakit 1 milyon istiyor, tamam mı? Ben de bu aralar sıkışığım biliyorsun.
Tamam tamam. Gelirken getireceğim. Kumburgaz'daki yazlığa git. Salonda bilardo masasının altında bir çanta var. O çantayı al gel. Dikkat et, polis molis görmesin.
Tamam abi.